Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde geçmişten günümüze ekonomik faaliyetler dediğimiz bir konuyla başlıyoruz. Ve küresel ortam, ulaşım ağları dediğimiz kısımla devam edeceğiz. Aynı zamanda bunun T Y T'nin son konusu olduğunu unutmayın. Şimdi geçmişten günümüze ekonomik faaliyetleri düşündüğümüzde Paleolitik, Mezolitik ve Neolitik çağ dediğimiz kaba, yontma ve yeni taş çağında genel olarak yapılan işleri ifade ediyor. Şimdi kaba taş dönemi dediğimiz dönemde, yani Paleolitik çağda insanlar mağara ve ağaç kovuklarında yaşıyor. Göçebe bir yaşam tarzları var ve kesinlikle üretkenlik yok. Avcılık, toplayıcılık yapıyorlar. Yani doğadan doğrudan faydalanıyorlar. Üretimin olmadığı dönemi ifade ediyor. İlkel, kombinal dönem yani. Mezolitik yani yontma taş dönemi dediğimiz dönem genel olarak insanların denemeler yaptığı dönemleri ifade ediyor. Yani tarımla ilgili ilk denemeler yapılıyor. Hayvanın evcilleştirilmesiyle ilgili ilk ne yapılıyor? Aşamalar, çalışmalar başlatılıyor. Ki bu dönemde tarihten de bilirsiniz ilk köpek evcilleştiriliyor. Bir geçiş çağı yani. Neolitik çağ her şeyin asıl olduğu dönemi ifade ediyor. Neo yani yeni çağ dönemi dediğimiz dönem tarım yapılıyor. Böylece tüketici konumda olan insan üretici oluyor. Üretim fazlası takas yani ticaret dediğimiz el değiştirme şekliyle karşımıza ticareti getiriyor. Özellikle insanlar yerleşik hayata geçiyor. Seramik kap kaçaklar yapıyor. Yani insanın insan olmaya başladığı dönemi ifade ediyor. Ekonomi doğuyor çünkü. Kalkolitik çağ maden çağı olarak adlandırılır. Maden çağı işte bakır, tunç ve demir sırasıyla medeniyetlerin yaşadığı aşamaları ifade eder. Bu dönemde kentler, devletler ortaya çıkıyor. Meslekler daha karmaşık hale geliyor. Aynı zamanda metalin kullanılmış olması sabanla tarımı, aynı zamanda silahın gelişmesine sağlıyor. Böylelikle bu medeniyetler daha güçlü, daha büyük medeniyetlere dönüşmüş oluyor diyoruz. Şimdi coğrafi keşifler dediğimiz dönem yavaş yavaş artık küresel ulaşım ağlarına doğru gidiyoruz. Coğrafi keşifler öyle birdenbire ortaya çıkmış bir kavram değil. Şimdi bir sonraki sayfada daha detaylı anlayacaksınız bunu. Başta İspanyol ve Portekizli gemicilerin Hristiyanlık duygularıyla donatılıp daha iyi bir yaşam tarzını Avrupa'ya sunabilmek için yapmış oldukları bir çalışma aslında. Misyonerlik duyguları var. Avrupalı tüccarların Arap ve Türklerin olmadığı baharat ve İpek yolu dediğimiz yollara alternatif yollar üretmeleri gerektiğiyle ilgili yaptıkları bir çalışmanın sonucudur diyoruz. Şimdi bunlardan kimileri gittiler. Mesela Kristof Kolomb, Amerikan Vespucci gibi adamlar Amerika'yı keşfettiler. Daha sonra kimi gitti Magellan'ı dolaştı. Magellan mesela. Magellan Boğazı'nı dolaşıp buradan tekrar çıktı. Aa, dünyanın yuvarlak olduğunu anladı. Asıl buradaki Büyük keşif Ümit Burnu'nun keşfedilmesidir. Afrika'nın altında Ümit Burnu bulunup buradan Hindistan'a ve Çin'e ulaşıldı. Arada Arap ve Türklerin olmadığı dünyanın yeni gelişen ticaret yolu bulunmuş oldu. Ki bu bir nevi dünyanın zenginlik yönünü de değiştirecek olan bir nedir? Keşiftir diyoruz. Tarih konusuyla bu kısmı minik birleştirirsek eğer kesinlikle başarıya ulaşmış olacağız. Şimdi ticaret yollarına baktığımız zaman dünyanın en eski üç ticaret yolu vardır ki bunların en en eskisi şu anki Suriye, Irak topraklarında var olan Mezopotamya uygarlığının Trabzon'a ve Manisa'ya doğru uzanan, yani Anadolu'ya doğru uzanan ticaret yoludur diyoruz. Bu dünyada bilindik en eski ticaret yolu olan Kral yoludur diyoruz. İpek yolu Çin'den başlayıp Hazar'ın üstünden Karadeniz'e, Hazar'ın altından şu anki Anadolu dediğimiz topraklara, yani Suriye, Şam, Hatay toprakları üzerinden Anadolu'ya uzanıyor. Burada ne yapıyoruz? Çin'in barutunu, ipeğini, kumaşını, seramiğini alıp Avrupa'ya ulaştırıyoruz. Burada Araplar ve Türkler var ilerleyen süreçte. Bu da dünya ticaretinde bizim aracı olmamızın bir nedeni kabul ediliyor. Çünkü bu dünya ticaretinde bir önem arz edecek. Baharat yolu Hindistan'dan oluşup Avrupa'ya doğru akan bir ticaret yoludur. Eskiden ne yapıyordu? Kara üzerinden gidiyordu. Moğol hakimiyeti bu topraklarda bitince güvensiz bir coğrafyaya dönüştü burası. Daha güvenli olması için deniz yolu, Basra yoluyla, Kızıldeniz yoluyla ne yapılıyor? Akdeniz'e ulaşılıyor. Yine odakta Müslüman ve Araplar var. Şimdi burada eskiden dünya ters. Yani ticaretin yönü doğudan batıya doğru. Zengin olan burası, fakir olan burası. Bu ticaret akarken de Araplar ve Türkler bu ticaretten bayağı ne yapıyor? Faydalanmış oluyor diyoruz. Ki zaten coğrafi keşiflerin başlama nedeni bu. Arap ve Türkleri dünya ticaretinin dışına itmek, onlarsız bir ticaret yapabilmek için Avrupalıların başlatmış olduğu bir çalışma. Bakın Ümit Burnu dolaşınca arada Arap ve Türklerin olmadığı bir ticaret yoluna ulaşılmış olacak. Burada yorum sorularında bu kısmen işimize yaramış olacak diyoruz. Şimdi dünyada ticaret yapılırken bütün ulaşım şekilleri, yani deniz, kara, hava, demiryolu dördü de kullanılır. Ama bunlardan en çok kullandığımız, en ucuz olduğu için deniz yolu ulaşımıdır. Deniz yolu ulaşımda boğaz ve kanal dediğimiz yapı ticaretin daha güvenli, daha kısa yollarda yapılmasını sağlar. Bu yüzden stratejik değerdedir. Şimdi Asya kıtasının her iki sağı ve Amerika'nın solunda yer alan şu kısım Bering olarak adlandırılıyordu.
İki Amerika'nın arası Panama Kanalı. Alt Magellan'dı. Panama'nın açılmasıyla Magellan'ın değeri yok olmuştu. Panama insan yapıtı bir kanaldı. Cebeli Tarık'la Akdeniz'e giriyorduk. Süveyş Kızıldeniz'e, Kızıldeniz'den çıkmak için de Babülmendep'i kullanıyorduk. Cebeli Tarık, Süveyş ve Babülmendep. Basra Körfezi petrol ülkelerinin petrol taşımacılığında önemliydi. Hürmüz dediğimiz yol. Uzak Doğu'ya gitmek için Malakka'yı kullanıyorduk. Afrika'nın en uç kısmı Ümit Burnu'ydu. Şurası Madagaskar ve Mozambik ülkeleri olduğu için Mozambik olarak adlandırılıyor. Alt kısım Avustralya'nın altı Tasmanya olarak adlandırılıyor. Karadeniz'in iç kesiminde Azak Denizi'ne giriş kapısı Kerç. Yunanistan'ın olduğu yarımadanın Mora Yarımadası üzerinde Korint kanalı. İngiltere-Fransa arasında Manş ve Dover ve Baltık Denizi'ne giriş kapısı da Kiel'de. Bizim İstanbul ve Çanakkale'de aynı zamanda Karadeniz'in ve Akdeniz'in bağlantı yollarını ifade ediyordu. Ayrıca Boğaz ve Kanallar diye bir tane videomuz vardı. Oradan daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Buradaki amacım sadece bunları minik bir şekilde hatırlatmaktı. Şimdi bütün ulaşımlar içinde en ucuz olan ulaşım şekli deniz yolu ulaşımıdır. Bu yüzden deniz yolu ulaşımı dünya ticaretinde en çok kullanılan ulaşım şeklidir. Dünyada en önemli ticaret yolu, ki bu en büyüğüdür aynı zamanda, Avrupa ile Amerika arasındaki Kuzey Atlantik su yoludur. Ümit Burnu su yolu, Süveyş su yolu ve Japonya'dan Amerika'ya doğru, bakın dikkat edin, sağa doğru gidiyor ve buradan çıkıyor. Aşırı Pasifik su yolu. Dünyada bu dört ana su yolu mümkünse bilinmesi gerekir. Ve bunlar genellikle ticaretin gelişmiş olduğu, zenginliğin çok olduğu sanayi ülkeleri Amerika, Avrupa, Japonya ve Çin'in olduğu üç bölgeyi birbirine bağlayıcı özellik şeklindedir diyoruz. Şimdi bir başka ulaşım şeklimiz karayolu ulaşımdır. Karayolu ulaşımı özellikle Almanya karayolu konusunda nedir? En önde gelir. Ama yine de şunu unutmayın, gelişmişlikle paraleldir karayolu ulaşımının ya da diğer ulaşım şekillerinin gelişimi. Avrupa kıtası ki İskandinav ülkeleri hariç, çünkü bunlar çok aşırı soğuk olduğu için karayolu ulaşımı doğal koşullardan etkilenici bir özelliğe sahiptir. Amerika, Japonya gibi ülkeler bu konuda nedir? Gelişkindir diyoruz. Ama özellikle Almanya'nın adını burada unutmamanız gerekiyor. Karayolu ulaşımı dünyanın en eski ulaşım şeklidir. Tekerleğin icadıyla başlamış. İlk Mezopotamya ve Hitit uygarlıkları kullanıyor bunu. Hayvanların patika yollarını takip ederek yollar oluşturuluyor. Roma uygarlığı şu anki modern ulaşımın temellerini atıyor. Yol yapım maliyeti çok yüksektir ve çabuk bozulucu özelliğe sahiptir. Bu yüzden doğadan çok etkilenir. Tropik bölgeler, çöller, dağlar, Genellikle bu ulaşım şeklinin çok fazla gelişmediği yerlerdir. Yeryüzü ulaşım şeklini çok abartılı bir şekilde etkiler. Mesela şöyle bir şey düşünün. Bana iki farklı bölge verilmiş. Yol ağı sistemine bakarak bölgelerle ilgili bir, yollar düzgün çizgiler halinde uzanıyor, dikkat edin. Düz olduğunu, yollar kıvrımlı kıvrımlı olduğu için dağlık olduğunu anlarım. Yollar sık, o zaman gelişmiş. Yol seyrek, az çizgi görüyorum çünkü gelişmemiş bir bölgeyi ifade ediyor diyoruz. Karayolu ulaşımı ile ilgili bu iki temel özellik önemlidir. Geçmiş yıllarda soru olarak gelmişti. Havayolu ulaşımı dediğimizde havayolu ulaşımı daha önceki yıllardaki bu yıl olarak İkinci Dünya Savaşı'na kadar sürüyor. Askeri maksatlarla kullanılmış bir uçan makinedir. Bu İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ne yapılıyor? Ticarette, ulaşım sistemlerinde kullanılmaya başlanıyor ve böylelikle yaygınlaşarak günümüzdeki ulaşımın, hava ulaşımının temelleri atılmış oluyor. Özellikle Almanya havacılığa çok ciddi yatırımlar yapıyor. Bu konuda havacılıkta devrim yaratan ülkedir. Çok pahalıdır. En son gelişen ulaşım şeklidir çünkü yoğun bir şekilde ne gerektiriyor? Kalifiye eleman gerektiriyor, pist gerektiriyor, radar gerektiriyor. Bu gelişmişlikle paralel olması gereken bir şeydir. A B D günümüzde ülke içerisinde de olacak şekilde dünyada bunu en fazla kullanan ve bu konuda en iyi olan ülke olma özelliği taşıyor diyoruz. Alanı büyük olan ülkeler iç hatlarda da bunu kullanır. Pahalı bir ulaşım şekli çünkü bütün ulaşımlar içindeki en pahalısı ama uzak mesafeleri yakın yaptığı için, yani çabucak gittiğimiz için tercih edilen, kullanılan bir ulaşım şeklidir diyoruz. Demiryolu ulaşımı dediğimizde dünyanın en geliştiği ülkesi Japonya ülkesidir diyoruz. Ama yine buna paralel olarak Avrupa, Amerika, kısmen Güney Afrika Cumhuriyeti, Peru, Şili, Arjantin ülkeleri, Avustralya, Hindistan bu konuda nedir? Gelişmiş ülkeleri ifade ediyor. Demiryolu ulaşımı dediğimiz. Demiryolu dünyada ilk buhar motorunun icadıyla İngiltere Manchester'da kullanıldı ve oradan bütün dünyaya yayıldı. Ucuz ve daha güvenli bir ulaşım şeklidir karayolu ulaşımına göre. Yük ve yolcu taşıma kapasitesinin yüksek olması onu daha ucuz kılıyor. Büyük kentlerde trafik sorununu azaltıcı etkisi vardır. Eski trenler daha çok yük ve maden taşırdı. Son yıllarda hızlı trenin gelmesi hız ve lüks olayını arttırdığı için yolcu taşıma kapasitesini de arttırdı. Özellikle mesela şu an ülkemizde Konya, Ankara, Eskişehir ve İstanbul hızlı tren hattıyla birbirine bağlı olan dört kenti ifade ediyor.
Ray yapımı yer şekillerine uyumlu olmak zorundadır. Aynı karayolları gibi genelde de zaten demiryolu uzanışları karayolu uzanışıyla paralel gibidir. Bu konuda dünyada en iyi olan ülkenin Japonya olduğunu unutmayın. Hızlı tren dediğimiz mantık. Ama Batı Avrupa yol ağı en sık olan yerdir. Amerika, Avrupa, Hindistan, Japonya en gelişmiş dört alanını ifade eder. Trans-Sibirya bu demiryolu hattı ta Sibirya'dan başlayıp Avrupa'ya kadar giden bir hattır. Dünyanın en uzun yol hattı kabul edilir. Bizdeki İstanbul Boğazı'nın altındaki Marmaray Tüp Geçidi ki bu İpek Demiryolu dediğimiz Atlas Okyanusu'nu Pasifik Okyanusu'na bağlama özelliğine sahip olduğu için stratejik değerde bir nedir? Tüp geçit olma özelliği taşıyor. Bu Türkiye'nin de aynı zamanda değerini arttırmış oluyor diyoruz. Bir başka dersimizde tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalınız.